Alo.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba.
Ben İbrahim. Bugün İstanbul'a dönüyordum da.
Mustafa abi yok yalnız, ben işçisiyim abi.
Sizce bir sakıncası yoksa yarın buluşmamız mümkün mü?
Nerede abi?
Benim saat 3'te programım var. Benimle oraya geleceksin.
Nasıl anlamadım ki abi.
Bana söz verdiğin şiiri bitireceksin değil mi?
Bir dakika abi, bir sorumluya vereyim de ben.
Efendim?
Alo.
Efendim?
Ben İbrahim.
Buyur abi.
Bugün İstanbul'a dönüyordum da size Allah'a ısmarladık demek için açtım.
He.
Bana söz verdiğin şiiri bitireceksin değil mi?
Şiir mi?
Evet.
He, bitireceğiz abi. Nereye aradınız hemşerim?
Ben İbrahim.
Peki nereye aradınız, nereyi? Aradığınız yeri biliyor musunuz?
Ben İbrahim.
Tamam da nereye aradınız diyorum size, nereyi?
Bu ne demek oluyor şimdi?
Siz aradığınız yeri biliyor musunuz? Burası tornacının dükkanı.
Bana söz verdiğin şiiri bitireceksin değil mi?
He.
Sev.
Evet.
Kuşu sev.
Kuşu sev.
Böceği sev.
He.
Çiçeği sev. İnsanı sev.
Tamam anlamadın ama sen bizi bak. Burada torna tezgahları var. Yani şiir falan yazılmaz. Hani sen bir yeri aradın da herhalde tiyatro gibi bir yeri aradın. Yok burada öyle biri. Mustafa var ama o adam tezgahçı.
Size Allah'a ısmarladık demek için açtım.
Abicim tamam, sen nereye gidiyorsan git yine de. Yok yani, o aradığın kişi yok burada.
Ne anam var, ne babam.
Ya sen yine gel buraya. Anlattığın yeri gel. Tamam mı? Bakarız biz ama Mustafa'yı da karşılaştıralım. O aradığın kişi ise tamam amenna. Ama ben o adamın şiir yazacağını hiç tahmin etmiyorum.
Barıştık mı?
He?
Barıştık mı?
Tabii canım.
Oh maşallah maşallah.
Dur abi bir dakika. Ha söyle abi.
Ben İbrahim Tatlıses'im.
Ha buyur abi.
Ben İbrahim Tatlıses'im.
İbrahim Tatlıses'sin sen.
Evet.
Vallahi ben İbrahim'le fazla samimi <laughs> değilim. Bilmiyorum senin. İnşallah öylesindir. Güzel bir sohbet olmuş oldu.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz canım.